Hocamızın bir öğrencisiyle beraber hazırlamış olduğu bir sunum var Mizgin Avcı'yla. E, Anti Prenses'ten Feminazi'ye Dijital Medya ve Toplumsal Cinsiyet. Evet, ben kadın liderliği çalışıyorum.
Evet.
Heyecanla bekliyorum dinlemeyi. Buyurun, söz sizde.
Merhaba, ben Mizgin Avcı, Halkla İlişkiler ve Reklamcılık mezunuyum Beykent Üniversitesi'nden. Bugün sizinle yeni medya ve toplumsal cinsiyet konusunu konuşmak istiyorum. Öncelikle feminist düşüncenin tarihiyle başlamak istedim. İlk olarak birinci dalga feminizm on dokuzuncu yüzyıl, yüzyıl ve yirminci yüzyılın başlarına kadar sürdüğünü biliyoruz. Politik olarak eşit haklar, siyasi haklar ve oy kullanma hakkının merkezde olduğunu görüyoruz birinci dalga feminizm, feminizmde. Burada da örneklerini gördüğünüz gibi kadınlar oy hakları için protestolar yapıyorlar. Daha sonra ikinci dalga feminizme geldiğimiz zaman bin dokuz yüz altmışların başından seksenli yılların sonlarına kadar sürdüğünü biliyoruz ikinci dalga feminizmin. Birinci dalgadan, birinci dalgaya devamı olarak nitelendirilebilir. Kamusal ve özel alandaki eşitsizliklerin merkezde olduğunu görüyoruz burada. İş hayatında eşitlik, kadının kürtaj hakkı ve ev, ev içindeki emeğinin sayılması, emek işçi sömürüsünün durdurulmasına dair e, fikirler ikinci dalga feminizmin merkezinde yer alıyor. E, burada da yine ikinci dalga feminizmin örneklerini görmektesiniz. E, daha sonra üçüncü dalga feminizme geldiğimiz zaman bin dokuz yüz seksenlerden sonra iki bin onlu yıllara kadar sürdüğünü görüyoruz. İkinci dalgadan farklı olarak her dilden, dinden, ırktan, renkten kadınları tek bir çatı altında toplamayı amaçlıyor üçüncü dalga feminizm ve bu, nok- bu noktada ikinci dalga feminizmden ayrılıyor. Çünkü ikinci dalga feminizm daha çok e, beyaz ve üst sınıf kadınlara yönelik olduğu söyleniyor. Bu yönden de üçüncü dalga feminizm, ikinci dalga feminizmi e, eleştirir nitelikte. Ayrıca üçüncü dalga feminizmde L G B T bireyler için de kapsayıcı olduğunu görüyoruz. Bu da bize dördüncü, yine örneklerini gördüğünüz gibi protestolar görüyoruz üçüncü dalga feminizmle alakalı. Buradan da dördüncü dalga feminizme geliyoruz. Dördüncü dalga feminizm e, sosyal medyanın yükselişiyle başlayıp günümüze kadar sürmektedir. Hala sürdüğünü görüyoruz. Dijital feminizm olarak da adlandırılmaktadır. Buradaki en önemli örneği e, Me Too kadın hareketini görüyoruz hashtagler yardımıyla. yardımıyla. Burada e, örneğinde de gördüğünüz gibi iki bin on yedi senesinde Alyssa Milano, kendisi bir aktrist, e, yaşadığı taciz olayını bir tweetle Me Too diyerek bir hareket başlatıyor. Daha önce e, Me Too bir kadın aktivist tarafından kullanılmış ama o kadar popüler olmamış, bir aktristin kullanmasıyla tüm dünya çapında protestolara ve bir kadın hareketi olarak sosyal medya üzerinden tüm geniş kitlelere yayıldığını biliyoruz. Bundan da antifeminizme geliyoruz. Antifeminizm, feminizmle eş zamanlı olarak değişime ve gelişime uğradığını görüyoruz. Diğer bir adı maskülizm, genelde erkekler tarafından söylemleri mevcut bununla birlikte. Ama biz antifeminizmi sadece erkeklerde değil, kadınlarda da görüyoruz. Burada Anti-feminizm, e, Women Don't Need Feminism hashtagindeki e, görselleri görmekteyiz. Kadınlar burada ellerinde feminizme ihtiyaçlarının olmadıklarını söyleyip böyle e, fotoğraflar paylaşmışlardı bu hashtagler yardımıyla. Buradan da dijital feminizm ve feminist düşünceye bağlanıyoruz. Dediğimiz gibi e, dünyada Me Too hareketi çok büyük ses getirdi e, ve çok fazla davalar açıldı bu kadınların yaşadığı şeylerden sonra. Türkiye'de de e, Emine Bulut cinayeti ve Şule Çet cinayeti ve sonrası örnek verilebilir. Sosyal medyanın gücünü burada da görebiliriz. E, antifeminist hareketlerde de Feminist Are Ugly ve e, Women Against Feminism gibi e, antifeminist hareketleri de söyle örnek olarak verebiliriz. E, diğer bir konumuz ise Türkiye'de e, antifeminist hareketten etiketler ki e, buradaki feminazi bizim bildirimizin temellerinden birini oluşturuyor. E, Feminaziye ek olarak kezban, kezo, kezo feminizm kadınlar için de söyleniyor. E, Meriç erkekler için söyleniyor ve kedi tapar, köpek tapar, hayvanperest de yine e, sosyal medyadaki antifeminist hareketler için kullanılan etiketlerden olduğunu görmekteyiz. E, burada da ke, kezban olan birinin nasıl olduğuyla alakalı erkeklerin gözünden bu şekilde göründüğünü görmekteyiz. Burada da e, kadınlara yakın olan, e, kadınlarla iyi anlaşan e, meriç denilen kişi bu e, erkeklerin daha çok erkeklere söylediği e, bir argo kelime. Buradan da feminaziye geliyoruz. Feminazi e, kavramı bin dokuz yüz doksan yılında Rush Limbaugh tarafından popüler hale getirildiğini biliyoruz. E, bin dokuz yüz doksan öncesinde de bu kelime var, kullanılıyor. Daha çok sağcı muhafazakar kesim tarafından kullanıldığını biliyoruz. Kelime olarak feminist ve nazi kelimelerinin birleşiminden oluşuyor. Burada da yine feminizm, e, fem, feminizm ile alakalı caps'ler görmektesiniz. Bu, bu da e, İspanyol, e, İspanya'da bir e, antifeminist e, grupların sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü'nde e, yaptıkları otobüsü görmektesiniz. Ve e, ara, bildirimizin araştırmasının evrenini oluşturduğumuz ekşi sözlüğe göre feminazi kavramına geliyor. Biz burada ekşi sözlükte e, feminazi kişisinin personasını oluşturmaya çalıştık ve e, kategorilere ayırdık. İlk kategorimiz burada e, feminazi kişisinin fiziksel ve kişisel özellikleri. E, biz buradan anladığımız kadarıyla e, feminazi kişisinin öncelikle çirkin biri olduğunu biliyoruz. E, bu gördüğümüz entry'lere göre. Bunları biz söylemiyoruz. Bunları biz entry'lerden bulduğumuz sonuçlar tamamen. E, bu entry'lerde feminazi olan kişinin çirkin olduğunu, şişman olduğunu ve saçlarının mor, turuncu, yeşil fark etmiyor, renkli saçlı olduğunu biliyoruz. E, vücudundaki tüyleri almadıklarını biliyoruz bu kişilerin. E, ve genç ya da orta yaşlı olarak bir ka- kadın kalıbı çıkıyor, bir persona, dış, dış, dış görünüş olarak böyle bir kişilik çıkıyor karşımıza. Kişi, kişisel özelliklerinde ise daha önce bahsettiğimiz gibi kezban oldukları, alıngan olduklarını gör, görüyoruz. Espri anlayışlarının hiçbir şekilde olmadığını görüyoruz. Social Justice Warrior olduklarını görüyoruz. Yani e, duyar kastıklarını görüyoruz. Nihan Hocam'ın da bahsettiği gibi önceki sunumunda. E, ayrıca kimse tarafından sevilmediğini ve her şeyin muhalif olduklarını da görmekteyiz kişisel özellikleri içinde. Diğer bir e, kategoride ise gündelik hayatlarında ne yapıp ne yapmadıkları görmeyi görüyoruz. Burada e, girdikleri tartışmalarda haksız olsalar bile e, sinirli bir halde, savunmacı bir halde üste çıkmaya çalıştıklarını görüyoruz. Tüm erkekleri potansiyel tecavüzcü olarak e, olduğunu düşünüyorlar e, Ekşi Sözlük'teki entry'ler, feminazi kişisi olarak. E, feminazi kişisi e, erkek olsa cinayet işler diye böyle değişik entry'ler de karşımıza çıkmış, çıkmıştı. Terf oldukları söyleniyor. Ve ayrıca e, e, feminazi olmalarının nedeni e, saçma erkeklerle fiyasko ilişkiler yaşa, yaşadıkları için feminazi kişisine dönüştükleri de söyleniyor. Günde beş kavanoz <laughs> Nutella yiyorlar ve gri eşofman giyiyorlar genellikle. Böyle e, tanımlamalar da görmekteyiz gündelik hayatlarında ne yapıp ne yapmadıklarına dair. Diğer bir kategorimizde ise hangi görüşleri destekleyip desteklemediklerini görüyoruz. E, hayvanlara karşı ekstra bir ilgileri olduğu için e, kedi tapar, köpek tapar ve hayvanperest oldukları söyleniyor. E, bu da onları türcülüğe götürüyor. Türcülük de yani hayvanların insanlardan daha üstün olduklarını düşünüyorlar feminazi olan kişiler. E, ve bu da e, türcülüğe yol açıyor feminazi kişisinin. E, ayrıca bazı etnik, dini ve cinsel kimlikleri desteklediklerini görmekteyiz. E, bu da diğer bir başlığımızda nasıl bir tüketici olduklarına dair entry'leri inceledik ve sadece vegan ya da vejetaryen oldukları bulgusuna ulaştık. Daha sonra dijital ve medya, medya ve dijital medya ile ilişkilerine baktık ve burada bir linç kültürünün oluştuğunu gördük. Feminazi olan kişi kadınlar hakkında kötü bir söz söylendiğinde direkt o, o kişiye sözlü ya da mesaj yoluyla e, toplu halde linç, linç olarak saldırmaya başladıklarını gördük. Genel gerçek hayatta elde, elde edemedikleri saygıyı sosyal medyadan elde ettiklerini sanırlarmış. Ve bunu da ek olarak Instagram sayfalarının, diğer sosyal medya sayfalarını ışık hızında spamlayıp kapatabilme e, kabiliyetine sahipler. Ayrıca e, sanal dünyada bir konudan bahsederken erkek kelimesini sürekli sansürlerler. Gördüğünüz gibi orada. E, burada benim anlatacaklarım bu kadar. Burada sözü Nihan Hocama bırakıyorum. Çok dinlediğiniz için teşekkür ederim.
Evet. Teşekkür ederiz. Ee, şimdi ben burada e, bildirinin devamını alıyorum. Ee, ve bu noktada gözüküyor umarım inşallah. Ee, şimdi biz Feminazi'ye baktık. Açıkçası korkutucu bir karakter. Korktuk da biraz. Nasıl böyle bir insan varmış çevremizde ya dedik yani. Entry'leri okudukça tüylerimiz diken diken oldu.
Bir de biz Anti Prenses reklam filmini izledik. Şimdi Mizgin arkadaşımız size paylaşabilir Anti Prenses'in linkini. Ekte iz, izleyebilirsiniz kendiniz. Şimdi bir tarafımızda feminazi var. Korkunç karakter. Tamam mı? Öbür tarafta da anti prenses var. E şimdi biz anti prensesi izliyoruz. Dedik ki ya anti prenses adı üstünde anti, o zaman bir de prenses olması lazım değil mi? Madem bu anti, antisi bu. Bir de prenses olması lazım. Kim bu prenses dedik. Yine biz Ekşi Sözlüğe döndük. Elimiz mahkum. Prensesi kim tanımlar? Yine onlar tanımlar. Gittik Ekşi Sözlüğe sorduk. Prenses kimdir diye sormamıza kalmadan prenses karakteri çıktı karşımıza. Prenses. Annelerin, velilerin prenses kızı diye bir karakter çıktı. Ama ilginçtir, prenses yazı, yani prenses başlığında çok az yazı var, çok az entry var. Esas entry erkeklerin güçlü kadın yerine prenses tercihinde. Böyle bir tanımlama var. Şimdi o zaman bizim karşımızda bir feminazi var, bir güçlü kadın var, bir prenses var, prenses var, bir prenses var, bir de anti prenses var. Yani biz iki kişiyiz. Bakın bu bildiriyi hazırlarken bu beş, yani beş karakterden hangisiyiz acaba falan diye epey bir düşündük uzun uzun. Çok eğlendik. Gerçekten de inanılmaz. Şimdi bakalım güçlü kadın kimmiş, prenses kimmiş? Güçlü kadın, ben güçlü kadınım demez. Erkeklerin karşısında eş olarak bir aslana benzer, özgüvenini kazanmıştır. Seks yapmayan kadındır, hayran olunacak kadındır, erkeği seçer. Bunların hiçbirisine hiçbir yorum katmadık. Doğrudan doğruya <laughs> onların yazdıklarını aldık. Manipülasyon yapan annelerle büyüyen çoğu Türk erkeği tarafından sevilmiyormuş. İnatçıymış, uyumsuzmuş, soğukmuş, işte e, suratsız, ciddi, huysuz. Ama onlarla uğraşmak zordur, kimseye eyvallahı yoktur. Normal konuşur, mıy mı yetmez, zor sever, kolay gider. Güçlü kadın. Yani ona göre. <laughs> Evet. Prenses kim? Prenses kim diye. Yine bu, bu, bu bizi Kezban'a götürdü. Ebeveynleri tarafından fazla şımartılmış Kezban'a prenses deniyormuş. Bunu öğrendik. İyi ki o iyi oldu. Bunlar mutlu mesut yaşarlar. E, yumurta bile kıramazlar ama mutfakta şef gibi adamlarla evlenirlermiş. Ancak bunlar işte özgüvensiz, ağlak ama bunlar seks yapıyor. <laughs> Öyle bir özellikleri var. Aşık olunacak kadın, erkek tarafından seçilen kadına prenses diyoruz. Feminen, kırılgan, sıcak. Ee, eğer ki ortalamanın üstünde bir cüzdanınız, auranız varsa e, siz de yanınızda durur. Sonra istemezseniz gider prenses. Ee, ancak kavanoz kapağı açamaz, eve kendisi gidemez, iki bira içemez. Yani üzgünüm. <laughs> Gerçekten çok eğlenceli değil mi? Yani bu büyük bir damga açıkçası, yani etiketleme, ama çok eğlendirici okurken. Ne yazık ki çok üzücü ama böyle. Peki Şimdi bunlar güçlü kadınlardan daha şanslılar. Prensesi gördük. Anti prenses kampanyasına bakalım biraz da. Bu Havas İstanbul'un iki bin on dokuz iki bin yirmi bir yılları arasında gerçekleştirdiği bir kampanya. Ee, Online reklam ile başlıyor. Bir online reklam, bir anti prenses partisi var. İşte etkileşimi sağlama amaçlı birazcık. Burada anti prenses lansman kampanyası, kampanya görselleri, işte dört M bir K isminde bir dizine, dizi setine katılma. Bu zaten dizide oynayan karakter anti prenses reklamında da oynuyor aynı kişi. Satış geliştirme faaliyetleri gibi devam ediyor. Şimdi anti prenses reklamına baktığımız zaman aa, karşımıza Freud'un totem ve tabusu çıkmaz mı? Çok enteresan. Burada tabu, daha doğrusu burada totem eski televizyonlardan yapılma bir totem var burada ve televizyonun üzerinde Victoria's Secret mankenlerinin defilesi mi istersiniz? Çocuklara yönelik çizgi, kızlara yönelik çizgi film mi istersiniz? Tamamen kadınlara yönelik içerikler var ve ana karakterimiz geliyor, bu totemi deviriyor. Yani televizyon egemenliğini biz ortadan kaldırdık diyorlar. Burada ana karakteri bu sefer yüzü, gözünü bir Instagram sayfası gibi boyanmış şekilde görüyoruz. Yani ağzımız ve gözümüz internete dönüştü diyor. Ve aynı zamanda bir başka karakter belinde bir kemer, o kemere bağlı dört bir tarafında da e, şeyler, kameralar var. Bu biraz işte şeffaflık toplumunda o insanın dört bir yandan ışığa maruz kalması ve o şeffaflık içerisinde kendi e, kişiliğinin artık yok olmaya başladığını e, bize dolaylı olarak gösteriyor. Burada da işte acıya yönelik şeyler var. Şimdi zaten e, Acı Toplumu diye bir kitap yayınlandı Byung-Chul Han tarafından. Ee, orada da diyor ki işte e, bize söylediği şey, daha doğrusu anti prensessten gidelim. Acı e, hayatın her yerinde kadın için ama görüyorsunuz e, burada dövme yaptıran kadın var. Bir tarafta karanlık bir ortamda dövme yap.
Ee, sesin kesildi Nihan.
Aa,
Heh, tamam.
geldi mi? Heh. E, o e, karanlık e, tatu yapılan ortam karşısında bir de ağda salonlarının o beyaz parlak ışığı e, ve acı birlikte öyle de bir şey var. E, karşımıza çıkıyor. E, sonrasında biz biraz farklı şeyler gördük. Yani sınıfsal e, şeyler var burada. İşte Brezilya adasını hatırlatacak bir Brezilya ortamı gibi bir görsel var. İşte kız bir mankenin eline çizgiler atıyor ama aynı zamanda gülümsüyor. Yani kolunda tüyler olursa bak senin hakkında güzel şeyler düşünmeyecekler diyor.
Ve işte son sahnelerde de e, ana karakterler pamukların üzerine uzanıyorlar. İşte göbekleri, bacakları, e, koltuk altları tamamen böyle pürüzsüz e, bir şekilde e, uzanıp duruyorlar. Yani açıkçası e, burada e, şöyle bir şey var. Nasıl istersem diye bitiriyor Veet bu kampanyayı ama açıkçası hani orada nasıl istersem diyen kişi tüketici de değil aslında. Çünkü bizim burada genel olarak gördüğümüz şöyle bir sonuca varalım. Yani vardık açıkçası. Dediğim gibi beş tane kadın karakterimiz var. Biz hangisinin içerisindeyiz bilmiyoruz açıkçası. Çünkü bunlar sosyal medyanın tanımladığı karakterler. Ama anti prenses satış amacıyla bir tarafta şeytani feminazi, çünkü reklam filminin içinde pembe saçlı karakterler var böyle, şiddet uygulayan karakter var, totemi deviriyor. Bir, bir tarafta şiddet uygulayan Nemrut, pembe saçlı aykırı tip var. Bir tarafta da pamuklara uzanan, işte dizi setini ziyaret eden, makyaj yapan tatlış prenses var. Yani anti prenses bu ikisinin arasında salınıyor. Ama diyor ki e, yani anti prenses bizi feminaziye yönlendiriyor gibi ama aslında orada arka planda doğrudan doğruya bir prensesliğe yönelim var. Evet. Okey. <laughs> Böyle.
Evet. Peki, çok teşekkür ederiz. Yine farklı kavramları, evet, bizi tanıştırdınız.
Biz teşekkür ederiz.
Feminazi ben açıkçası duymamıştım. Evet, Anti Prenses'te çok enteresan kavramsal bir çalışma olmuş. Emeğinize sağlık.
Evet. İlginç
Evet.
Teşekkür ederiz.
oldu. Teşekkür ederiz.
Peki, peki. Evet, soru sormak isteyen var mı? Her şey o kadar net anlaşılıyor ki herhalde. <laughs> Evet, e, soru soran yok.
Yani evet. Düşündük açıkçası biz acaba yani bu kadar çok kadın türü çıkıyor ki ortaya, bir an şaşırdık, dedik kim kimiz acaba, neyiz yani dijital medya bizi soru sordurma, sordurdu bu çalışmayı yaparken, çok enteresandı.
Evet. <laughs>
Ama çok eğlenceli yani gerçekten de bak, gri eşortman giyiyorsanız feminazi olabilirsiniz yani.
Evet, cidden eğlenceliydi.
Eyvah.
Çok fazla çeşitli, çok fazla şey var kadınlar hakkında. Çok fazla çeşit var.
Bu arada güçlü kadınlarla ilgili olan tanımlamayı nereden almıştınız?
Herkesin görüşü birbirinden çok farklı.
Nasıl?
Güçlü kadınlarla ilgili olan özellik.
O da Ekşi Sözlük'ten aldık.
O da Ekşi Sözlük.
Ha, tamam. Çünkü fazla tutmuyor oradaki bazı kavramlar. Ee, biz E, Güçlü Kadınlar diye bir kitap çıkarmıştık. Sekiz kadın e, Türkiye'de e, kariyerlerinin üst basamaklarına kadar gelmiş. E, varoluş hikayelerimizi anlatmıştık bu kitapta. E, oradaki bütün kitaptaki katılımcılar, işte Betül Mardin var, e, içerisinde ben varım, e, Gamze Cildreli var, e, Jale Balcı var, Düzce'nin e, Düzce Üniversitesi Rektörü var. E, güçlü kadınlar olarak çıkarttık. Şimdi onun için dikkatimi çekti. Bazı kavramlar o, o, uymuyor. <laughs>
Hocam inanılmaz şeyler var. Yani bu hani e, koyamayız da açıkçası. Hani güçlü kadın dediğimiz kavramı değişik anlamışlar belki de.
Evet, bence de.
<laughs> Öyle bir şey var yani. Çok değişik algılama.
Çok değişik, çok değişik tanımlamalar vardı. Yani Ekşi Sözlük o konuda çok derya, deniz bir ortam.
Evet, evet, evet. Peki. Çok teşekkür ediyoruz. Evet, bütün e, sunum yapan
Biz teşekkür ederiz. Çok sağ olun.